Ünlü şarkıcı Tuğba Özerk zor, zor günler yaşıyor. Nedeni ise İzmir'de bir ihbarcının iddiaları. Onun Çiftlik Bank dolandırıcılığında para akladığı iddiasında bulunduğu o ihbarcı. Suçlamalarla karşı karşıya kalan Tuğba Özerk ise onun 7 yıldır takıntılı bir şekilde asılsız şikayetlerde bulunduğunu ve hayatını kabusa çevirdiğini anlattı.
Kimi ağlattı beni, kimi güldürdü. Evim mi aratılmadı, arabalarım mı aratılmadı? Bu masum insanların parası dolandırılıyor ve bunda benim adım geçiyor. Evde yalnız kalmaya korkuyorum.
Adı Tosuncuk'la anıldı. Çiftlik Bank'ta kara para aklıyor suçlaması yapıldı. Şarkıcı Tuğba Özerk o ihbarı yapan kişi 7 yıldır beni gölge gibi takip ediyor deyip isyan etti.
Annemi aradı, annemin telefonlarını arayıp kızının son nefesime kadar kızınla uğraşacağım. Haraç istiyorum, haraç istiyorum sizden.
Ha. Öldürülmesini bekliyorsunuz yani.
Evet.
Bir yıl önceydi İzmir'de yaşayan bir kişi geçen yıl savcılığa gitti. Özerk'in Çiftlik Bank vurgununda para akladığını iddia etti.
O yüzden mi titriyorsun sen?
Bilmem.
Ay yavrum evet.
Allah Allah. Tir tir titriyor bakıyorum da şimdi.
Siz görmüyor.
O kişinin Tuğba Özerk'i daha önce defalarca rahatsız ettiği ortaya çıktı.
Hiç üstüme gelme.
Tuğba Özerk'in hayatını kabusa çeviren takıntılı isim aslında ona yabancı biri değil. 7 yıl önce Çeşme'deki evine tadilat için getirdiği bir ustaydı. İddiasına göre evde büyük bir kavga çıkarttı, evi dağıttı, Özerk ailesi hakkında tehditler savurdu. Daha sonra da Tuğba Özerk için peş peşe asılsız şikayetlerde bulundu.
İnanılmaz büyük olaylar çıkartıyor, camları yumrukluyor. Annem benim, tabii annem benim tansiyon hastası bir kadın.
Annenin yanında. Aa.
Kadın fenalık geçirdi yani, fenalıklar geçirdi. Camları yumrukluyor. Tabii.
Konuşurken sesi titredi, gözleri doldu. İddialara Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programında yanıt verdi.
Biz bile 2-3 gündür acaba Tuğba'nın bu Tosun'la ne bir alakası var diye düşündük yani.
İftira.
O şikayetler sonrasında Tuğba Özerk'e operasyonlar yapıldı. Defalarca evi ve aracı arandı. Tuğba Özerk'in şikayeti sonrasında tüm bunları yapan kişi hakkında 3 kez uzaklaştırma kararı verildi. Ama tehditler ve şikayetler bir türlü bitmedi.
Huzur ve sükûnu bozmaktan bir 3 ay ceza aldı sadece. Sonra uzaklaştırma kararları aldırdım.
Anladım.
Gene onları ihlal etti. Ve bu ev adresimi bilmesine imkan yok. Demek ki takip ediyor.
Özerk 7 yıldır peşini bırakmayan zanlıdan korunmak için yardım istedi.
İçişleri Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen Adalet Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen bana yardım edin. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum. Her